Selam YouTube. Şu anda tarihlerimiz 29 Aralık ve saatlerimiz de 8'e geliyor. Bugün 6,5 saatlik bir kronometremiz var. Yani son 1-2 gündür doğru düzgün hiçbir şey yapmadığımı hesaba katarsak evet, bugün bir şeyler yaptım. Bugün pazar, yani günü bu şekilde kapatıp umarım yarından itibaren çok daha iyi saatlerle tekrar karşınıza geleceğim. Yani son zamanlarda bilmiyorum, belki ders çalışmaktan yoruldum, belki monotonluktan sıkıldım ya da hani insanlardan da çok yoruldum sanırım. Ya öyle bir takım ruhsal olarak kendimi yorgun hissediyorum ve fiziki anlamda da demiştim zaten hastaydım. Bakalım toparlayacağız, olur böyle inişli çıkışlı ruh halleri diyorum ve bugün yaptıklarımdan bahsedeyim. Bugün bu kitaptan, orijinalden TYT Matematik'ten soru çözdüm. Çok fazla çözmedim. Ama AYT Fizik'ten çembersel hareket çalıştım. Genel olarak zamanımı buna ayırdım zaten. Ve hani tam anlamıyla konu kısmı da bitmedi. Yarın bunu halletmeye devam ederim. TYT Biyoloji'de notlarımdan biraz okudum ve üzerine biyopsi denemelerinden bir 8-10 tane çözdüm. Ya son 1-2 denemesinin analizini yapmadım sanırım ama onları da yarın ya da bir başka gün bilmiyorum, hallederim. Onun dışında TYT Sosyal'den de deneme attım. Genel olarak yani günümün tamamındaki hani 6,5 saat ne sığarsa AYT Fizik'ten konu çalıştım. Yarın ve daha sonrasında dediğim gibi çok daha iyi saatlerle karşınıza geleceğim. Yani umarım öyle olacak. Umarım sizin çalışmalarınız çok çok daha iyi gidiyordur. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.